Bilişsel empatlık nedir, nasıl yapılır? Bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Eskiden bir şahsın nasıl davranacağını önceden tahmin etmek çok önemli değildi. Kurumsal davranış vardı. Kurumlar ne yaptıklarını, hedeflerini, gayelerini, politikalarını yazılı olarak belirtirlerdi. Uzun vadeli, kısa vadeli planlarını. Buna göre de siz kimin ne yapacağını tahmin ederdiniz. Tahmin etmenize de gerek yok yani. Oradaki yazılanlara göre siz de kendi politikanızı belirlerdiniz. Artık günümüzde bir şahsın vereceği kararlara göre durum değişiyor. Dolayısıyla da o kişinin bu konuda nasıl davranacağını önceden tahmin etmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de sözlerinden ziyade başka e, konulardaki davranışlarına göre bakıp hareket etmemiz gerekiyor. E, öncelikle bilişsel empatlıkta üç tane çok önemli faktör var. Hangi iklimde yaşadığı, beslenmesi ve geçimini nasıl sağladığı. Yani mesleği. Şimdi burada üçüncü maddeye vurgu yapacağız. Geçimini nasıl sağladı? Burada en dikkat etmemiz gereken kişiler inşaatçılar. İnşaatçı derken burada inşaat mühendisleri, mimarlar, emlakçılara ek olarak inşaatla alakalı herhangi bir konuda çalışan insanların e, ahlak seviyesi gerçekten çok düşük oluyor. E, YouTube engellediği için farklı kelimeler kullanmıyorum. E, sadece ahlak diyeceğim. Ki yani dünyadaki silah kaçakçıları, uyuşturucu kaçakçıları, çocuk e, kaçırıcılar bile bu inşaatçılardan daha ahlaklı insanlardır benim görüşüme göre. Çünkü insanların en temel ihtiyacı olan barınma ihtiyacından çok büyük paralar kazanan, e, utanma, arlanma, e, şeref, haysiyet duyguları tamamıyla körelen insanlar haline geliyorlar. Örneklerle bunu açıklayacağız. Sonra da bu inşaatçılar varken e, nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Biz yatırımlarımızı nasıl yönlendirmemiz gerekiyor? Buna bakacağız. Şimdi öncelikle üç tane tipten bahsedeceğiz. iki tane doğudan, bir tane batıdan. Mahmut Ahmedinejad, Trump ve Sergey Shoigu. Tamam. Bunlara <laughs> inceleyeceğiz. Dediğim gibi YouTube e, engellediği için mümkün olduğu kadar e, az argo kelime kullanacağım. Şimdi Mahmut Ahmedinejad, bu adam seçildiğinde ben herhalde okuldaydım. Çok sevinmiştik. İşte dindar İslamcı bir kişi İran'ın başına geçiyor. İşte baktığın zaman kıyafetleri falan böyle lüks, cik, ciks değil, halkçı falan diye böyle bir sevinmiştik. Bizi bile yemiş adam. Yani karşısındaki nasıl yiyeceğini çok iyi biliyor. Kılık kıyafetiyle bile. Tam tersini de göstereceğiz yani. Bu kendini mütevazı gösteren bir tip. Gösteren diyorum, gerçekte değil. Kendini çok büyük Amerikan düşmanı olarak gösteriyordu. İşte biz o zaman da Amerikan düşmanıydık. Böyle sevinmiştik Amerikan düşmanı adam geldi diye. Yaptığına baktığınız zaman da Afganistan'da Amerika'ya yardım ettik diyor.
Devam edelim. Irak'ta yardım ettik sonra diyor. Yani bunu yaparken kendini Amerika'nın en büyük düşmanı olarak gösterirken arka tarafta Irak'ta ve Afganistan'da Amerika'nın Irak'ı işgal etmesine yardım ediyor. Şimdi bunlar o kadar yüzsüz adamlar ki bunlarla konuşuyor olsak e, ne yapacaktık? E, Irak'la beraber Amerika'ya karşı mı savaşacaktık diyecek. Hayır, yapman gereken bütün sınırlarını falan kapatacaktın, tanımayacaktın. E, oradaki insanlara da el altından yardım edebiliyorsan edecektin, etmiyorsan da etmeyecektin. Tutup Amerika'yı niye destekliyorsun? Amerikan düşmanı gözüküp. Görüyor musun? Yani konuşmasıyla, tipiyle, hareketleriyle bir kitleye çok sempatik geliyor ve onu yiyor. Bu Doğu versiyonu. Yani Doğu'da o, o zaman bak ben kendimi uyanık geçiniyorum ama beni bile yemiş adam yani inandırmış e, nedir? E, Amerikan düşmanı olduğuna. Halbuki Amerikan düşmanlığını sömüren bir tip yani baktığın zaman. Ki çok büyük felaketlere de sebep oldu. Sırf Amerika'ya karşı olanlar değil, e, devam edeceğiz şeylerine, icraatlarına. E, sonra e, Suriye'de, Irak'ta e, Müslümanların doğranmasında bizzat bunların adamları gittiler. Oralarda çeteler kurup halkı
بعد آقا
e, bildiğin katlettiler. Yani e, sivil direniş gösteren ya da hafif silahlanmış insanları uzman askerlerini göndertip göndertip e, öldürttüler bunlar. Bu işin bir boyutuydu. İkinci boyutu şöyle yapıyoruz. İran Ghost Cities diyoruz. <laughs> İran'daki böyle şehirler. Bu ne için? İnşaat yolsuzluğu tamamıyla hiçbir e, karşılığı olmayan yerleri durmadan inşaat yapıyorlar. Buna ek olarak İran'daki tarihi yerleri de yıkıp yıkıp hep inşaat yaptılar. Mahvettiler İran'ı yani bu inşaatçılar. Bu süreçte Ahmadinejad'la birlikte başladı. Çünkü Ahmadinejad bir inşaat mühendisiydi. Birinci boyutu giyimiyle, kuşamıyla, konuşmasıyla bir kitleyi yemesi. Bunun Türkiye'de de örnekleri var da Türkiye'den bahsetmiyorum. <laughs> Bahsetmezsem ne, neyse. İkincisi de bu kendi çıkarı için doğayla insanların e, barınma ihtiyacını sömürmesiyle nasıl e, ülkeyi mahvettikleri. Şuraya bak. Daha önemlisi şu anda İran'da çok büyük su kıtlığı var. E, bunları ben inceledim, okudum. Birkaç tane videoyu da izledim. Yani çok coğrafya uzmanı değilim ben. E, ancak gördüğüm kadarıyla e, Sovyetler Birliği ve Çin'deki gibi bir coğrafi felakette karşı karşıyayız. Yani Sovyetler Birliği döneminde Orta Asya'daki nehirleri pamuk tarlalarına yönlendirdiler ve o nehir e, şeyleri pardon gölleri affedersiniz gölleri e, pamuk tarlalarını sulamak için kanal açtılar. Sonrasında çok büyük çevre felaketleri oldu. Çin'de de benzer felaketler oldu. Aynı felaket şu anda İran'da yaşanıyor. Ve İran'da su mafyası var.
Yani bildiğin suyu artık devlet e, güdümlü mafya ele geçirmiş. Bu mafya da inşaatçılar yine. Yani standart e, yüz elli yıldır çok rahat yapılan e, şehirlerin barajlarla beslenmesi işini tamamıyla kendi ceplerine yönlendirmek için utanmadan, arlanmadan e, insanların en temel ihtiyacı olan su içmeyi bile avantaya çevirip yemek için bu inşaatçılar İran'ı mahvettiler. Yani ilginiz alakanız varsa şunları okuyun. E, çok komik yani tarım aran, ara, yeni tarım arazileri açmak için yapmışlar birkaç tane barajı. E, ve hem o araziler mahvoldu <laughs> hem sular gitti ve çok büyük kriz var şu anda. Özellikle Kuzey İran bitik durumda yani. İnşallah bu adamlar da Türkiye'ye gelmez. Şimdi Amerika mı yaptı kardeşim sizi? Amerika mı susuz bıraktı? Yok. İnşaatçı bıraktı işte. İnşaatçıların ne kadar adi her neyse ya işte. Ee, Trump aslında bunu açıklamaya çok fazla gerek yok. Ee, beş milyon Bitcoin alacağım diye seçim kazandı. Geldi devletin elindeki iki yüz bin Bitcoin'i sattı. Şu anda piyasalarda manipülasyon yapıyor. Ee, kafasına göre borsaları ve kripto parayı düşürüp kaldırıp e, buradan avanta sağlıyor. Koskoca dünyayı da, ülkeyi de, dünyayı da borsalardan manipüle ediyor. Bu birincisi. Kendi inşaat şirketlerinde Meksikalı çalıştırıyor. Kaçak işçi çalıştırıyor. Sonra millete Meksikalı düşmanlığını satıyor. Bu da bir şey. Daha fazla şeye gerek yok. Ee, Sergey Shoigu. Bu da inşaatçı. Rusya'nın savunma bakanı. Bu da inşaat mühendisi. Yani Rusya'nın düştüğü rezil hale, dünyanın ikinci büyük ordusunun düştüğü rezil hale baktığınız zaman bu insanın nasıl utanmaz, ahlaksız, hem iş bilmeyip hem imaj çizen adamlar oldukları yine ortaya çıkıyor. Yani şuraya bak, motosikletlerle saldırıyor artık adamlar. Elektrikli bisikletlerle saldırıyorlar Ruslar. Yazık günah, siz dünyanın ikinci büyük ordususunuz kardeşim. Yani hiç mi ne yapıyorsunuz kardeşim diyen yok. Yani Şoygu şu anda şey değil, savunma bakanı değil de e, bu hale düşmesindeki en büyük sebep o. Savunma Bakanı olarak. E, dediğimiz gibi basiret, feraset, ahlak hiçbir şekilde yok. Bu kadar insanı ölüme gitmesi de umurunda bile değil. Bir şey deyince de kendini çok rahatlıkla e, savunacaktır.
Değil mi? Yani azıcık basireti olan bir insan e, dronların topçu atışlarının üzerine motosikletli adam salmaz yani. Kendi vatandaşını en azından bir saldırı savaşında böyle ölüme göndermezsin. Tabii ki senin ülkede bir saldırı varsa ayrı bir konu ama e, tutup senin saldırdığın bir savaşta hani amacı falan da tam belli değil savaşın. Yani sırf avanta için savaş bile çıkartmış olabilirler. Ben söyleyeyim yani. <laughs> Bu adamlarda o bile beklenir. Kaç dakika oldu? on dakika oldu. Şimdi biz ne yapacağız? Diğerlerini de anlatacaktım. Endüstri mühendisi, işletme, iktisatçılar. Ee, her neyse bu birinci adım olsun. İnşaatçıları anlattık burada. Dediğimiz gibi hiç utanma arlanma yoktur bunlar. Ee, demagogturlar. Karşı tarafın duygu durumunu anlarlar. Onu sömürürler. Çok iyi yaparlar bunu. Ee, her durumdan iyice e, sıyrılırlar. Yani Rusya örneğine bakarsak insanların ülke severliliğini e, sömürdü Şoygu. Mahmut Ahmedinejad e, neyi sömürdü? Dindarlığı ve Amerikan düşmanlığını sömürdü. Ülkesini ne hale getirdi bu inşaatçılar. E, Sergey Şoygu da o, o durumda. Yani buradan yola çıkacağız. Diğer meslek gruplarına da bakacağız neler olduğuna. Buradan inşallah devam edeceğiz. Beğendiyseniz like atın. Duruma göre eğer beğenmediyseniz bu seriyi daha fazla çekmeyeceğim.